Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, termostat denilen parçanın arkadaşlar ne işe yaradığını, nerelerde kullanıldığını size kısaca anlatmaya çalışacağım. Ve gör-, görsel olarak da arkadaşlar bunun testini yapacağız şimdi. Şimdi termostatlar arkadaşlar e, şöyle karşımda duruyor. Bir, e, genelde arkadaşlar biliyorsunuz ısı hadisesiyle çalışan, ısıyla çalışan, ısıyı ayarlamaya, ısı, e, sıcaklık ortamını e, ve e, ıs, bunun ötesindeki parçanın sıcaklığını, rezistans gibi e, sıcaklığını ayarlayan arkadaşlar belli bir sıcaklığa geldiği zaman kesmesine, devreyi kesmeye yarayan böyle bir e, devre elemanı diyelim, bir parça. E, şöyle bakın e, şeylerle e, şurada bakın arkadaşlar iki tane kontağımız var. Şurada bimetal bir e, malzememiz var. Şu şekilde. E, bu bimetal malzeme arkadaşlar ısındığı zaman e, devreyi kesmeye yarıyor. Şuradaki iki tane kontağımızı birbirinden ayırarak devreden geçen akımı kesip devrenin sıcaklığının daha çok artmasını engelliyor. E, tabii ki bu termostatımız, termostatlar ayarlı. Bakın şöyle görüyorsunuz, kontak açıyorsunuz. Açtığınızı arkadaşlar sağa doğru çevirdiğimiz zaman veya bazılarında sola doğru da olabilir. Genelde sağa doğru açılır. Yani iyice sıcaklık veriyoruz. Bakın şöyle e, en az bu minimum. Burada sıcaklığı hemen aldığı zaman arkadaşlar şuradan bunlar genelde zeminlere, e, tost makinesi, işte elektrikli ısıtıcı yani sobalar, efendim söyleyeyim ütüler, en çok kullanıldığı yerler bunlar. Daha değişik cihazlara da kullanılıyor tabii ki. Şuradan sıcaklığı arkadaşlar şöyle zemine, buradan bakın bir vida ve şeyle biliyorsunuz zemine monte ediliyor. E, şaseye, çünkü rezistans şaseye sıcaklık verdiği için burada şuradaki kendi üzerindeki metal yardımıyla, e, özel metal yardımıyla arkadaşlar sıcaklığı algılıyor. Şurada bir porselen bir parçamız var. Şuranın ayarını e, burayı gergin tutuyor. Şurada da arkadaşlar bir porselenimiz daha var. Bakın şu arada. Bu porselen parçada bunlar yanmaz taş dediğimiz, porselen dediğimiz parçalar. Ee, siz ayarı yaptıkça bu porselen arkadaşlar bunu buradan bastırıyor. Bu da buradan yukarıya bastırdığı için şuradaki bir metal parça. Bakın şu şekilde şimdi açtık mesela, çıt dedi, açtık. Şu iki e, şuralara papuçlar bağlı biliyorsunuz. Buradan rezistansa e, giriş çıkış oluyor. Diyelim ki faz buradan e, efendime söyleyeyim işte şuradan giriyor. Buradan da çıkıyor gidiyor. Şimdi açtığımız zaman devreyi bu şekilde kapatıyor. Rezistansımız çalışmaya başlıyor. Biz arkadaşlar bunu e, ayarını şöyle bakın ayarı çoğalttıkça Şöyle bakın, altındaki bir metal parça bakın şöyle iyice bükülmeye başlıyor. Şöyle arkadaşlar bakın şu altındaki parçayı görüyorsunuz. Bir metal parça. Bakın yukarıya doğru çıkıyor. Şu parça arkadaşlar bir metalin şu altındaki bakın şu kontağın hemen ucuna bağlı şu parça bizim sıcaklık ayarımızın ötelenmesini sağlıyor. Yani bakın çabuk bu hemen atar. Biraz daha sıkıştırıyoruz, sıkıştırıyoruz, sıkıştırıyoruz. Bakın o parça geriliyor. Şuradaki parça gerildikçe daha çok aşağıya şuradaki kontağa baskı uyguluyor. Bu baskı uyguladıkça arkadaşlar biz siz bunu sağa çevirdiniz, en son maksimuma çevirdiğiniz zaman bu da maksimum şuradaki basınç. Yani şunu maksimum şekilde gerdiriyor, şuraya yapıştırıyor. Bu da neye yarıyor? Sıcaklık daha fazla olduğu takdirde, yani sıcaklık arttıkça buradaki kuvveti bunun fazlalaşıyor. Sıcaklık arttıkça buradaki kuvvetini artık sıcaklık bunun yüksek ısıya geldiği zaman düşürüyor ve gene o şekilde bunun geriye atmasını sağlıyor ve devremizi bakın şu şekilde kapatıyor. Şimdi şöyle en az da ben açayım bunu. Şöyle arkadaşlar hemen bir devrede ısınıyormuş gibi ısıtayım. Bakın. Bakın hemen açtı. Biraz sonra şimdi tekrar geriye kapatır. Şöyle tekrar biraz daha ısımızı ayarladık, fazlalaştırdık diyelim. Şimdi biraz daha sıcakta kaldıktan sonra atacaktır. Şöyle. Bakın gene devreyi açtı. Yani devreyi kesti. Daha çok ısındıktan sonra kesti. Şimdi gene açtım ben devreyi. Yani bunu ne kadar sona doğru git maksimuma götürürsek o kadar biliyorsunuz devreyi ısıttıktan sonra açıyor. E, devreyi kesiyor. E, bunun çalışma prensibi, çalışma özelliği, çalışma hadisesi bu. Şunu da gösterelim hemen ölçmesini de. Ölçmesi de çok gayet basit. E, şöyle hemen omaj kısmını alırsınız. Buzzer'ımız da burada. E, şöyle bakın devremiz şu anda devre açık. Çıt dedik, kontağımızı açtık. Bakın sağ sol fark etmiyor. Yani artı eksi probe fark etmiyor. Bakın şöyle hiçbir şey yok. Şimdi şöyle tutayım elimle. Hemen devreyi kapatalım. Bakın. Bu şekilde açık. Devremiz şu anda kapalı. Şimdi e, bunu da bu şekilde anlıyoruz. Şimdi bunlarda en çok arkadaşlar başımıza gelen işler. Hemen onu anlatalım kısaca.
E, bundaki hadise nedir? Şimdi bunların kullanıldığı yerler dediğimiz gibi bakın şöyle tost makinesi dedik. Hemen şöyle bir tane örnek tost makinesi getirdik. Hemen arkadaşlar şöyle onu göstereyim size. Bakın şöyle bu tost makinamızda görüyorsunuz aynı şekilde burada şurada duruyor. Ayarı da burada zaten sağa doğru kıvırdıkça bakın maksimum ve minimum şeklinde ayarlı. Demin gösterimin aynısı. İşte giriş ve çıkışları rezistansa bakın şuradan rezistansa gidiyor zaten. E, girişi iki yüz yirmi nötrü veya fazla gelebilir. Siz fişi değiştirdiğiniz zaman oynar. E, gelir rezistansa girer. Şimdi bakın şurasında bir metal malzeme var. Bu metal malzemede şu rezistansın arkadaşlar şurası indirdiğimiz zaman bu buraya değiyor. Rezistansın şasisi buraya değip sıcaklığı biliyorsunuz ne kadar algılarsa o kadar bunun çalışma hadisesi ona göre düzgün olacaktır. Yani güzel yapışması lazım şaseye ki e, sıcaklığı algılasın. Şimdi bu bozulduğu zaman ne oluyor? Onu da hemen söyleyelim. Yani bunlar çok gelen sorular arasında olduğu için bunları anlatıyorum. E, şimdi bu bozulduğu zaman arkadaşlar bunu kapatalım. Şöyle ben size bunu yakından anlatayım. Bakın şöyle demin gösterdiğim veya işte böyle, yani bunların birçok çeşidi var. Onlarca çeşidi var arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle yani ama hepsinin çalışma prensibi aynı. Ee, bir tek cihazımıza göre bunların boyları değişir. İşte şu ayar e, kumanda sapının boyu değişebilir gibi. Şimdi bunlara dikkat etmemiz gereken husus, e, değiştireceğiniz zaman cihazınızdakini değiştireceğiniz zaman birebir aynısı olması lazım. Artı bunların kalitesine çok dikkat ediyorsunuz. Bunların belli başlı böyle piyasada satılan arkadaşlar çok e, diyelim işe yaramayan, e, çok çabuk bozulacak kalitesiz parçalar var. Bunların iyisini bulmaya çalışalım. Yani üç beş gün çalışır, bir iki ay çalışır, bozulur şeklinde olanlar da var. Bunların biraz kalitesini almaya, üzerinde markalı e, olmasına veya üzerinde işte e, böyle baskılı yazar arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Yani çok piyasa malı bir şey olmasın çünkü çok çabuk yine geriye bozulacaktır. Şimdi bu bozulduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Onu da anlatıp ben bitireyim. Şimdi bu bozulduğu zaman şöyle bir şikayetle geliyor bize makina, cihaz, işte sobaysa soba, tost makinesi tost makinesi, efendim ütüyse ütü. Ya arkadaşlar bunun çoğunlukla kontak, bakın şu kontak, açıp kapanan kontak yapışır kalır. Tamam, siz açtığınız zaman iyice bozulduğu zaman, deforme olduğu zaman kontak yapışır kalır. Bu yapışınca ne olur? Ee, içerisine koymuş olduğunuz faraza diyelim ki tost makinesinin üzerine örnek verecek olursak tost makinesindeki ekmekleriniz Tamamen artık yanmaya doğru bu atacaktır. İyice yanacaktır ekmekleriniz, e, koyduğunuz yiyecekler. E, yani siz bunu minimuma da alsanız bu kendi kontak yapışacaktır. Ya çok aşırı ısıtacaktır. Zaten anlarsınız. Veyahut da siz bunu ne kadar açarsanız açın, maksimuma da açsanız bu sefer çok az ısıtacaktır veya hiç ısıtmayacaktır. Tamam mı? Devreyi açık tutacağı için hiç ısıtmayacaktır. Çalışmıyor arızası bile verebilir yani. Hiç kontaklar artık şuradaki kontaklar bitmiştir. Birbirini siz açsanız da birbirini karşılamaz, devreyi kapatmaz. Onun için de hiç çalışmıyor arızası da gelebilir. Veyahut da dediğimiz gibi e, maksimuma, minimuma da getirseniz maksimum ölçüde çalışır ve kontaklar yapışır. Şimdi bunun çaresi nedir? Birinci çaresi arkadaşlar, tabii ki bunu en sağlıklı olan bunu acilen değiştirmektir. E, fakat eğer bunun da diğer bazı videolarımda gösterdim. Şuradaki kontak arasını arkadaşlar, bakın şöyle yakından çekeyim. Yani ihtimal belki yani idare edebilecek e, safhada belki yapabilirsiniz. E, bunun tamiri şöyle oluyor. Elinize arkadaşlar e, sıfır numara dediğimiz zımparalar vardır. Yani kalın değil, ince zımparalar. Yani sıfır veyahut sıfırdan biraz yüksekte olabilir. Hani biraz e, zımparanız çok aşırı kalın ya da çok aşırı ince olmasın. Şu araya arkadaşlar iki kontağın arasına, bunu tabi şöyle off pozisyona getirdikten sonra ilk kontağın arasına girersiniz. Burada kontakları, ama bu sadece zımparayla oluyor tabi. Başka şeyler buraya aldığınız zaman, e, soktuğunuz zaman bunun ayarı arkadaşlar hepten bozuluyor bu sefer. Zımparayla güzelce bunu, zımparayı bir bu şekil tutup bir de bu şekil tutup ters yüz iki kontağı da zımparalarsınız. O şekilde bir daha bakarsınız. Yani sizi bir müddet daha e, idare edebilir. Ama bunun yapışması demek, bu kontağın yapışması demek, e, eğer siz anında müdahale edip işte fişi falan çekmezseniz prizden devamlı ısınacaktır. Devamlı ısınacaktır. Ekmekleriniz yanacaktır. E, sonunda da rezistansınız kısa devre olup evinizin sigortasını e, attıracaktır. Yani bu parçayı böyle işte termostat deyip geçmeyin. Eğer öyle çok ısı veriyorsa e, makineniz, cihazınız, demek ki bunda artık bozukluk meydana gelmiştir. Değişmesi gerekiyordur. O şekilde kullanmamaya çalışın. Yani artık tehlike arz ediyor demektir. Veyahut da bunu değiştirin. Ya da bakım yapabiliyorsanız e, şuradan bakım yaparsınız. Şu e, şurayı arkadaşlar, şurada kontak yeri var. Burayı yani bunlar tabii çok anlayan e, hassas işte e, bunu yapabilecek insanlar için söylüyorum. Biraz yukarıya kaldırılabilir. E, bu kontaklar temizlenebilir veyahut da şuradaki şu sıcaklığı ileten malzemelerimiz, bir metal malzemelerimiz e, küçük e, böyle dokunuşlarla yukarıya veyahut aşağıya çok minik ayarlar yapılabilir. Ama dediğim gibi yine eninde sonunda Sadece idareliktir bu dediğimiz şeyler. İdare eder. Yani kesinlikle artık bu yüzde doksan dokuz bozulmuş demektir. Bir de bakın şöyle şuradan size bir şey daha gösteriyorum. Şunun içerisinde bakın arkadaşlar, şunun ta bu yuvanın ta altında bunların bazen kontakları e, sağlam olur. Kontaklar tertemiz olur. Fakat yine de bunun ayarı bozuk olur. İşte maksimum minimum seviyesi dengesiz çalışır. Bu da yine anlayanlar bilenler için arkadaşlar, yapabilecekler için konuşuyorum. Bu da çok biraz zor bir hadisedir ama bakın şu şeyin içerisinde, bu ayar çubuğunun içerisinde, ayar çubuğu kısa ya da uzun fark etmez. İçerisine muhakkak şöyle bakın, buradan ben görüyorum, siz de görüyorsunuz muhakkak incecik bir, çok küçük bir ancak saatçi tornavida vidası dediğimiz bunun içerisine girebilecek düz tornavida, ağzı düz olan çok ince saatçi e, tornavidası dediğimiz ince çalışma tornavidaları vardır. Onunla bunun içerisine giriyoruz. Ve oradaki arkadaşlar e, yapabilirsek oradaki vidayı sağa veya sola büktüğümüz zaman bir ayar vidası vardır bunun içinde. Onu ayar yaptığımız zaman bakın şuradaki bu porseleni e, aşağı ve yukarı o indirir ve bize burada bir ayar sağlar. Tamam mı arkadaşlar? Bir ayar yapma hadisesini sağlar. Onunla da eğer kontaklar işte sağlam da bir ayarsızlık varsa onunla da ayar yapmaya çalışabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunlar biraz hassas olaylar e, diyorum ve arkadaşlar e, bu kadar yetinelim diyorum. E, şimdilik yani termostatın arkadaşlar hadisesi bu. Gene sorularınız olursa arkadaşlar termostat hakkında e, her türlü soruyu arkadaşlar burada anlatmayı unutmuş olabilirim. Bazı belki çok ince ayrıntıları. Size sorularınızı arkadaşlar yardımcı olmayı e, her zaman e, hazırım arkadaşlar yardımcı olmaya. Sorularınızı sorabilirsiniz. E, kolay gelsin diyorum. Herkese hayırlı günler. Sağlıkla kalın. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayınız. İyi günler.